Merhaba çocuklar. Şimdi sizlerle birlikte yirmiden geriye birer birer sayacağız. Hep birlikte başlayalım. Siz de yüksek sesle tekrar edin. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi tekrar sayıyoruz. Yüksek sesle tekrar edin. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Haydi biraz daha hızlı sayalım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Haydi şimdi sıra sizde. Evet, yirmiden geriye çok hızlı sayana kadar tekrar tekrar çalışın. Çünkü çıkarma işleminde yirmiden geriye hızlı bir şekilde saymak çok önemli. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.